Serüvenimiz İstanbul Havalimanı'nda başlayıp Arjantin Buenos Aires Havalimanı'nda sona erecek. Bakalım bu yolculuğumuz nasıl geçecek? Tabii şu an rezillikle başladı. Gazipaşa Havalimanı'ndan İstanbul'a geldik üç on uçağıyla. Şu an on sekiz saatlik uzun bir yolculuk var. Yeni bir hayat, yeni bir yaşam için mücadeleye başladık. Arjantin'de görüşmek üzere. Uzun bir yolculuğun ardından Arjantin'e sonunda ulaştık. Burası kaldığımız bina. Şu şekilde.
Evet. Yedinci katta.
Birinci kattayız. yedi C'ye bekleriz. Odamız, oda numaramız. Ha, bugün soğuk bir hava var. Yarın yirmi dört derece ama nasıl oluyorsa bugün on dört derece gösteriyor gün içinde.
Evet.
Ee, daha hala alışamadık Arjantin'e.
Evet.
Yorgunluk yani uzun, gerçekten uzun yolculuk. Çünkü yani zamanın gerisine yolculuk yapmak hakikaten problemmiş.
Aynen ya.
Ama yine de her şeye rağmen çok güzel.
Evet, böyle hemen yan sokağımızda şurada Dia var. Dia Market'le Arjantin'in her yerinde bulunuyor. Her sokağında bulunuyor yani. Carrefour da çok fazla bulunuyor. Şöyle. Dia Marketler uygun oluyor. Yani oralarda alışveriş yapabilirsiniz. Carrefour'lar da çok yoğunlukta.
Ben konuşayım ama araba geri geri geliyor. Çabuk ol.
Evet.
Burada marketlerde çekim yapmak yasak.
Evet.
Sabah yürüyüşüne çıktık işte, etrafı keşfetmeye çalışıyoruz. Burada da yine hala kapıcılar var işte bu şekilde. Binaların hep görevlileri sabahları çıkıp kapı önlerini yıkıyorlar. O da garip. Böyle buranın ismi Belgrano. Belgrano
Ağaçlar falan fazlasıyla uzun böyle.
buranın en iyi semti olduğu söyleniyor güvenlik yönünden vesaire. De biz güvensiz bir ortam hiç daha yaşamadık geldik geleli.
Evet.
Sadece kötü olarak kendimizi gördük. Çünkü insanlar o kadar iyiliksever ki. Arjantin Belgrano burası. Burası akşamları etkinlik yapmak için köpeklerini çıkarıyor insanlar. Evin yakınında bu park. Akşam olunca daha neşeli oluyor. Millet yoga yapıyor. Şarkılar, gitarlar.
Herkesin de burada köpekleri var. Sabahları herkes gezdiriyor. Başıboş hayvan yok. Herkesin evcil hayvanı var çoğunlukta.
Evet, burası bu şekilde.
Böyle. Basket sahası, çocukların oyun oynama alanı.
Bu arada sabah saat sekiz.
Yani
Burada biraz daha hava serin. Daha kış yeni yeni bitiyor. İlkbahara geçecek.
öğlenleri insanlar burada toplanıp hep birlikte yoga yapıyor ücretsiz olarak. Böyle. Şurada insanlar toplanmış spor yapıyor.
Burada insanlar sürekli bir etkinlik içerisinde. Hani bizim gibi suratsız insan yok. İşin özeti böyle. Ee, ekonomik kriz var diyorlar ama herkes yiyor, içiyor, geziyor.
Aynen, herkes gülüyor.
Kafeler dolu, restoranlar dolu. Ee, adamlar günlük yaşamayı tercih etmiş. Yani yarınını düşünmeden bir şeyler, bugün kazandığı bir şeyleri bugün tüketmeyi tercih ediyorlar daha çok.
Evet. Bunda insanları gördükleri anda duruyorlar.
Böyle
Şöyle kiralanan bisikletler var. Herkes bu bisikletlerden kullanıyor. Yani bizim ülkemizde skuterler var. Burada bisikletler var.
dokuz on derece dedik ama valla daha da soğuk hissettiriyor yani. Evet, batmış ülkeden yeni bir kare kesit size canlı canlı göstereyim. Ee, Power Diesel on bir lira, benzin de on iki lira. Bu ülke batmış diyorlar ya işte, dokuz liraya benzin, on bir liraya da dizel benzin satıyorlar.
Nafta benzin alıyor.
Bu arada Shell burası. Shell'inkisi en pahalısı.
Evet.
Çok daha uygun, sekiz lirayla on lira olduğunu söylüyorlar. Bazı yerlerde daha da ucuz diyorlar. Yani düşünün, nafta işte burada benzin diye geçiyor.
Aynen.
Caddelerin temizliği, insanların görüntüleri.
Yani yerde bir tane bile çöp göremiyoruz yani.
Tabii şu an üzerine bastığım kartonu saymazsak.
<laughs>
Onu neden bırakmışlar onu da bilemedim de.
Aynen.
Yerde hiçbir şey yok dedik, kocaman buzdolabı kartonu var.
<laughs>
<laughs> Ama işte insanların hayat kalitesi gerçekten çok yüksek. Ne kadar da fakir deseler bu ülkeye, adamların doğalgazı, benzini, her şeyi mevcut.
Evet. Evet.
Sadece düzgün yönetilmediği için bazı sıkıntılar yaşanıyor. Ee, bakalım işte yeni bir seçim var.
Yani
Yeni seçim demek her zaman tabii iyi değildir ama gelecek kişi inşallah düzgün biridir.
İnşallah.
Bizler için de faydalı olacağına inanıyorum.
Yani taksiler bu arada şöyle siyah sarı renk bu şekilde. Her yerde taksiler var. Ee, yani böyle polisler falan motorla geziyor yani.
Dur.
Bekliyorum. Ya insanlar falan çok yardımsever. Her konuda yardım etmek istiyorlar yani.
Gel biraz şöyle.
Evet, bunları marketten aldık.
Coto diye bir market var. Marketten aldık.
Bir de Dia'dan aldık. Şimdi bunların fiyatlarını size anlatacağız.
Yarım kilo mozzarella peyniri aldık.
Evet.
Ee, fiyatı neymiş Sude'cim?
Fiyatı neymiş?
Fişten bakabilirsin. Yarım kilo mozzarella.
Ee, yarım kilo mozzarella. Kilogram fiyatı iki bin yedi yüz seksen sekiz liraymış. Bin, e, biz bin yüz kırk üç liralık almışız. Böyle. Şu şekilde.
Eski kaşar aldık.
Sonra
Yine aynı şekilde.
bunun kilogramı dört bin doksan beş liraymış. Biz bin yedi yüz on bir liralık aldık şu şekilde böyle kalınlıkta.
Kaç grammış?
Biz ne kadar? dört yüz on sekiz gram almışız bundan.
Bir
Şöyle fişi de göstereyim. Bu şekilde fiyatlar.
şöyle antrikot aldık bir tane.
Bu şekilde. bir nokta yüz iki kilo gelmiş. Kilogram fiyatı bin dört yüz altmış altı liralık. Ee, biz bin altı yüz on beş liralık almışız.
Bir de şöyle yine salça aldık.
Şöyle salça var. Evet.
Ee,
Biraz daha ama bizim ülkeye göre biraz daha cıvık kıvamlı salçalar.
evet.
Ee, bunun fiyatı ne kadarmış salçanın?
üç yüz.
Ee, evet, salça üç yüz doksan dokuz lira. Ay, üç yüz doksan dokuz peso altmış kuruş.
Şöyle yine bir soğan aldık.
Şöyle soğan. Kilogram fiyatı e, üç yüz yirmi dokuzmuş. Biz bir nokta yüz, bir nokta iki yüz yetmiş sekizlik almışız. dört yüz yirmi e, peso tutmuş.
Buranın toplam totalı Coto'dan aldıklarımızın Türkiye fiyatıyla iki yüz on altı lira bir para tuttu.
Evet, peso ile de beş bin dört yüz seksen dokuz tuttu.
Ama bunun içerisinde dediğimiz gibi yarım kilo mozzarella, eski kaşar, e, dört yüz gram, e, bir nokta küsür kilo antrikot var.
Evet, bin yüz iki.
bin yüz iki grammış salçamız var, soğanımız var.
Salça da dört yüz gram.
Coto'dan aldığımızın yekün toplamı budur.
Evet.
Dia diye bir market vardı.
Dia'dan da.
Yine kavurma yapacağız bundan.
Evet.
El kremi aldık. Buradaki sular birazcık insanın elini çabuk kurutuyor. El kremine sekiz yüz peso verdik.
Evet, evet. yedi yüz peso. O yedi yüz tuttu.
yedi yüz bir peso pardon.
Evet, yedi yüz bir peso.
Pirinç aldık bir kilo. bir kilo pirincin fiyatı
Pirince bakalım. Pirinç. Ee, pirinç dört yüz doksan dokuz peso.
dört yüz doksan dokuz peso, bir kilo aldık.
Şöyle kalın şehriye aldık şöyle.
Erişte yine bir kilo aldık.
Bu şehriyeyi de kaça? beş yüz otuz bir pesoya almışız.
Burası da seksen lira tuttu. üç parça ürün. Bu da Dia diye bir market.
Evet.
Ee, daha uygun fiyata var ama yani işte hayat et yemekle geçmiyor.
iki bin beş yüz yirmi beş tuttu.
Bu da bir gerçek. Çünkü e, Tamam, et çok ucuz ama ülke şartlarında örnek veriyorum biber otuz beş kırk lira kilosu.
Evet.
Ee, muz misal çok ucuz diyorlardı. yirmi beş liranın altında muz yok. Ee, bazı ürünler çok ucuz, bazı ürünler e, Türkiye ile eş değerde fiyatları. Ama hayat hani et yiyerek ne kadar geçecek? Buraya gelen insanlar para kazanmayı bir kere unutsun. Yaşam çok pahalı. Bence yaşam pahalı. Çünkü yüz dolar bozuyorsun, cebine koyuyorsun. Öbür cebinden ışık hızıyla gidiyor. Çünkü her çıkman otuz dolar kırk dolar para harcıyorsun. E bu da bir gün içerisine vurduğun zaman bir rakam. E, şimdi bir emekli aile buraya geldiği zaman bence biraz problem yaşayabilir. Artı kiralar çok yüksek. İnsanlar bunları da videolarında yer vermiyor bence. E, hayat et yemekle geçmez diyorum. Kendinize iyi bakın. Arjantin'den herkese selamlar. Kendinize iyi bakın.
Bizi takip etmeyi unutmayın.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Bizi takip Bizi takip etmeyi unutmayın. Instagram hesabımızda Yeni Bir Hayat.
Videomuzun ismi de yeni kanalımızın ismi Yeni Bir Hayat. Sude Damla Tuncer'in kanalıdır. Ben babası olarak yanında eşlik ediyorum sadece. Belki biraz gevezeyim, konuşmayı seviyorum. O yüzden daha çok ben öndeyim. Sude videoyu çeken, editleyen kişidir. Asıl kamera arkasındaki en büyük olay Sude'dedir. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Ciao.
Görüşmek üzere.